Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada bu yani alakasız bir video. Sadece yeni videolar çekeceğimi söyleyeceğim bu arada yani. Yeni videolar gelecek. Ben bayağıdan beri video çekmiyordum. Umarım şu an sesim geliyordur. Ses kaydında bir sorun çıkmamıştır umarım. Yeni videolar gelecek ama bu sefer Roblox'ta gelebilir ama yani Adopt Me dışında oyunlar gelebilir. Veya Brawl Stars gelebilir işte, yani size bağlı. En sonki videomun altına gelen şey yani yorumlar beni kırmıyor. Siz söyleyebilirsiniz. İstediğiniz kadar söyleyebilirsiniz. Yani ben kırılmayacağım. Bu videonun altına yani gelen yorumlar, bakın 42 yorum benim. Ben ne demiştim size? Demiştim ki yani sizin video yani attığınız yorumlar benim için en önemlisi. O yüzden yani yorum yapın ve en popüler videom bu arada bu 600 kişi izlediği için yani bayağı mutlu olmuştum. Yani bu logoyu falan ben hep kendim tasarladım ve sizden bu emeğin karşılığını bekliyorum ki son videomda gerçekten bunu gösterdiniz. Bence yani 21 aboneli bir kanala göre 621 görüntülenme çok. Yani cidden çok. Yani tabii bu video o kadar tutmayabilir. Ama yani ben artık diyorum kanalımı büyütmek istiyorum. Ve sizin de yardımınızla ben büyüteceğime de inanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar mesela burada şey yapmıştım. Yani bir şey yapmıştım. Şu an sesini açmıyorum. Niye videodayız? Yani bu bak 60 bu yani intromuzdu. Ben bunu emek vererek yaptım. Ve 61 görüntülenme aldı. Diğer Cadı Karavan Trade videosu aslında trade videosu değil. Yani neydi mesela diyelim. Yani öyle yani kafamıza göre oynuyorduk. Şey yapıyorduk işte, şunu yapıyorduk, bunu yapıyorduk. Arkadaşlar ama siz artık bana deyin ki yani video at. <laughs> Niye video atmıyorsun diye soran olmadı. Yani ama videolarımın altına gelen yorumlar da çok alakasız yorumlar. Her yeri şu videoda. Yani gerçekten çok alakasız yorumlar ya. Gerçekten çok. Bak birisi diyor Allah Nurullah sana. <laughs> Yani birisi diyor değmez ona, FR pet falan veriyorlar. Hadi bu doğru diyek. Kanka kabul ettim falan onları bilmiyorum. Arabalar bölümünüz yani aynı bende de Witch Karavan ile pizza tekeri var diyor.
Aa bak bu kardeşimiz yine şey yapmış. Demiş ki arabalar benim Türkçe hocam bu videoyu izlemesin lütfen. <laughs> Arabalar bölünümüz aynı. Bende de Witch karavan ile pizza tekeri var. Tamam okudum. Oh be. Sonra işte ha ona lan ya bak bu yorum beni kırmıyor mesela. Niye? Yani evet çünkü ben daha küçük bir kanalım. Yani ben büyümem için size ihtiyacım var. Video çok kasıyor diyen var. Bunları düzelteceğim. Merak etmeyin. Bu videoda inşallah öyle bir şey olmaz. Çünkü bende kasmıyor. Bandicam'in bir sorunu var herhalde. Yani sonra mesela salak <laughs> o karavan Frost değerinde diyen arkadaş senin kafana ama abi yani yapmayın ya. <laughs> Ya bak şu ben de dedim ya. Tabi kesin Frost değerler. Tabi verdiler bana tabi dedim. Ama bu yorumda ben haklıydım. Niye? Yani <laughs> bu arada zaten iki arkadaşa senin kafana dediğim için özür dilerim ama harbiden de senin kafana şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım <laughs> arkadaşlar. Yani öyle. Tabi o arkadaş da şimdi haklı. Bu Roblox Mira Gamer kim? Şey yani hani bu videodaki Mira var ya, o dediğim Mira o. Ve biz onunla çok önceden arkadaştık. Onunla biz küstük falan ama konuşuyoruz tabii ki de. Sadece beraber Roblox falan oynamıyoruz. Yani öyle. Tabii videolara isterseniz yani bu video böyle olacak. Yani yeniden video atmak istiyorum ben de ama ne bileyim üşeniyorum. Zaten bu videoların arasında da en az 2 hafta var her attığım video. Yani düzenli attım yani. Ya ben destek görmediğimde video atmıyorum ama siz bu videoda yani 1K görüntülenme bak. 1K görüntülenme geldiğinde arkadaşlar, 1K görüntülenme geldiğinde yani gerçekten diyeceğim ki yani her gün video atacağım. Tabii atmayacağım ama <laughs> diyeceğim. Şaka şaka atarım yani herhalde. Tabii 1K beğeni gelmeyeceği için. Şimdi bu atacağım videoya 10 like bekliyorum. Bakın. Çok zor. Gerçekten çok zor. 10 like bekliyorum. Niye? Çünkü 621 görüntülenme alan videom bile 14 like alıyorsa 10 like yani bu video 50-60 görüntülenme alır diye tahmin ediyorum.
Sizden destek bekliyorum arkadaşlar. Bu video böyle. Yani gerçekten yani emeğimin karşılığı veriliyor yani. Bu videoda gerçekten verildi. Çok sağ olun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda tabii değişik, yani siz şu an bu videoyu izliyorsanız, yani buraya kadar izliyorsanız yoruma yazın ki şöyle değişik videolar gelsin, böyle değişik videolar gelsin, şu oyunu çek, bu oyunu çek. Ben çekmeye çalışırım. Yani böyle kısa bir video oldu aslında. 6 dakika çok bir şey değil. Hatta 7 dakika olur falan. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda zaten görüşeceğiz. Bay bay.